Merhaba arkadaşlar. Saat 7.30 ve ben işe gidiyorum arkadaşlar. Yüzümden de belli. Yüzüm, gözlerim şiş şiş hala. Ayılmış durumda değilim. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün de böyle bir bakalım bunun peşinden ne gelecek? Böyle bir başlangıç yapayım dedim. Burası bizim sokak. Evet arkadaşlar, kahvaltı veriyorum İnşallah. Çocuklarımıza kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben biraz yoruluyorum arkadaşlar. Yorulmadan da olmuyor. Bu hayat böyle arkadaşlar. 50 yaşındayım ve işe başladım arkadaşlar. Çalışıyorum. Geçim zor, mecbur. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle sepet de kolumda. Sepetimi de aldım inşallah. İş çıkışı bahçeye uğrayacağım. Bir şeyler bulabilirsem toplamayı düşünüyorum inşallah. Arkadaşlar <laughs> vallahi böyle hiç çekim yapmıyordum ya. Bakıyorlar. Dışarıda pek böyle çekim yapmıyorum arkadaşlar. Alışmam lazım ama. Evet, burası da bizim park. Yürüyüş yapanlar. Şöyle. Burada ben de çok yürüyüş yaptım arkadaşlar zamanında. Her sabah 7-7.30 gibi <laughs> işe değil de yürüyüşe geliyordum. Tabii ki bundan 10 yıl önce falan, Ebrar olmadan. Evet arkadaşlar, şu an bahçenin yanına kadar geldim ve bu güzel çiçekleri sizlere gönderiyorum. Çiçeklerim maviş maviş. Ön kameradan çektiğim için arkadaşlar bu kadar oluyor. Bakalım bunun peşine ne gelecek. Görüşürüz inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Tabii ki bu videonun devamı gelecek inşallah.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Videonun devamında arkadaşlar çok iş yaptım ama A101'e gittim. Torf alacağım diye orada yoktu. Şoktan aldım arkadaşlar. Tam 100 kilo torf aldım. Ama bahçede kıvırcık ektim. Maydanoz ektim. Çekemedim. Çok yoruldum. Ve bu kızım beni çok özlemiş. Dedim kızımı severken bakar mısınız arkadaşlar? Buramdan ayrılmak istemiyor. Dedim Sedef kızımla böyle dedim sevişirken kızımı severken bizi çok dedim. Bu çok tatlı arkadaşlar. Bize çok alıştı. Bu beni çok özlemiş. Çok özlemiş. Baksana buradan.
Her gün özlüyor.
Buramdan ayrılmıyor. Seni de özlüyor mu acaba bu?
Hayır.
Özlemiyor mu? Çünkü sen bunu çok irdeliyorsun.
Aa, siz de irdeliyorsunuz.
Yok ablacığım, ben bunu böyle çok kibar seviyorum ablası böyle.
Ablam değil ama.
Çok. Buramdan ayrılmıyor arkadaşlar.
Öyle değil mi abla?
Sabah kalkıyorum arkadaşlar. Tavşanların sesi çıkmadığı için. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Yem kutusunu kaldırıp atıyor. Kaldırıp atıyor. Ne demek istiyor? Beni al. Balkona çıkart. Ben bunu alıyorum. Balkonda böyle 10-15 dakika seviyorum ama Allah izin verirse sabah 6'da işte olmam lazım. Artık kahvaltıyı erken çıkartacağım inşallah. Çocuklar okula başladı ya arkadaşlar. Sabah erken gideceğim. Bu sabah öyle bir şey yok artık. Akşamdan akşama böyle sevişecek değil mi kızım? Değil mi kuzum? Anne buramda böyle duruyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Oh.
Biraz sal anne bence.
Oh, bizim bebeğimiz bu.
Her taraf tüy.
Uzun olmasın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, yoruluyorum biraz arkadaşlar. Dualarınızı bekliyorum. Bana dua edin. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.